Merhabalar. sekizinci sınıf grubu. altıncı ünitemizi bitirdikten sonra arkadaşlar çanta yayınlarının soru bankasından konu özetli soru bankasının karma testlerinin sorularını çözeceğiz. altıncı ünite ile ilgili sayfa üç yüz otuz bir. Soru bir. Gazetede yayınlanan haber aşağıda verilmiştir. Tırtıl ile mücadele. Orman İşletme Müdürlüğü ormanlık alanlarda artan ağaç zararlısı olan tırtırlarla mücadele için dağlara beş yüz keklik bıraktı. Tırtıl sayısında hızla azalma bekleniyor. Bu haberle ilgili bazı öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyor. Duru, Emir ve Gözden ifadelerinden hangileri doğrudur? Duru demiş ki Orman İşletme Müdürlüğü zararlılarla doğal yollardan mücadele kararı vermiş. Evet arkadaşlar, hani o tırtılı azaltmak için kimyasal bir ilaç kullanmamış da kekliği getirmiş. Duru için doğru söyleyebiliriz. Emir, evet, Duru'ya doğru diyeceğiz. Emir'e bakalım. Tırtıl sayısının artmasının nedeni tırtılların beslendiği canlıların o bölgede azalmasıdır. Tırtılların beslendiği, tırtıl ile beslenen değil de tırtılların beslendiği diyor. Tırtılların beslendiği canlının sayısı azalırsa tırtıl sayısı da azalır. Yanlış arkadaşlar. Gözde ne demiş? Tırtıl ihtiyacı olan enerjiyi üreticilerden karşılar. Evet, çünkü nerede yazıyor? Ağaç zararlısı olan ağaçlarla besleniyormuş. Burada doğru diyeceğiz. O yüzden cevabımız Duru ve Gözde, yani Bursa olacak. Soru iki. Şekilde bir atık su arıtma tesisi gösterilmiştir. Devreye giden arıtılmış su, dereye giden daha doğrusu kanalizasyon şebekesinden gelen su, evet, giriş kanalı vesaire. Arıtma tesisiyle ilgili olarak atık suların geri kazanımını sağlar. Evet, atık suyun tekrar kullanılması, temiz bir şekilde kullanılmasını sağlıyor. Doğru. Arıtılmış su tarımsal sulamada kullanılabilir. Tabii ki. Neden olmasın? Olur. Su kaynaklarının tükenme ihtimali üzerine kurulan bir tesistir. Evet, bu da doğru. Zaten hani su kaynaklarını sen e, kanalizasyon suyunu geri dönüştürdüğün zaman bu suyu tekrar tekrar kullanırsın. Bu da su kaynaklarının e, tükenme ihtimali üzerine yapıldığını e, gösterir bize. O yüzden cevabımız Diyarbakır'dır arkadaşlar. Soru üçe göçmeden önce arkadaşlar şunu da söyleyelim. Bu karma testimiz birdir. Bu karma test birden sonra karma test altı ve yediyi çözeceğiz. Çünkü karma test altı ve yedi yeni nesil sorulardan oluşuyor. Dolayısıyla bu birinci testimizden sonra direkt altıncı ve yedinci testlere geçip oradaki yeni nesil soruları çözeceğiz. Soru üç ile devam edelim. Bazı canlı türleri şekilde gösterilmiştir. Evet, yani bitki, hayvan, insan. Bu canlı türleri için bazı bilgiler veriliyor. Bu bilgilerden hangisi şekildeki tüm canlılar için geçerli değildir? Şimdi ihtiyacı olan enerji solunumla karşılamak. Zaten A'dan Z'ye bütün canlılar solunum yapar. İhtiyaç duyduğu enerji solunumla karşılar. Üretici canlı da besini kendisi üretir fotosentezde ama o besini aynı zamanda solunumla parçalar ve enerji ihtiyacını bu şekilde giderir. O yüzden bir hepsi için geçerlidir arkadaşlar. Solunum sonucu karbondioksit ve su üretirler. Bu da buradaki canlılar için geçerli. Hani buradaki üç canlı da oksijenli solunum yaptığı için iki de doğrudur.
üç. Gün ışığında fotosentez yaparlar. Bu sadece üreticinin özelliğidir biliyorsunuz. Bu sadece ağaca ait bir özellik. Gece gündüz solunum yapar. Bütün canlılar her zaman solunum yapar. Dolayısıyla resimde verilen canlılar da solunum yapar. O yüzden tüm canlılar için geçerli olmayan nedir arkadaşlar? Üçüncü öncülümüz. O yüzden cevap C şıkkı. Soru dört. Aşağıda bazı metabolizma olaylarıyla ilgili bir metin verilmiştir. Metinde daire, üçgen, kare yerine yazılması gereken ifadeler hangisinde doğru verilmiştir diyor. Metine bakalım. Bir canlının canlılığını sürdürebilmesi için gerekli enerjiyi üretmesi olayına solunum denir zaten. Yani daire orada solunum olacak. Bütün canlılar solunum yapar. Üçgen sonucunda besin tam parçalanamadığı için az enerji üretilir. Evet. Bu üçgen ne olur? Bu oksijensiz solunum olur arkadaşlar. Çünkü besin oksijensiz solunumda tam parçalanamıyor. Yani suya kadar parçalanamıyor. Dolayısıyla az enerji üretiliyor. O yüzden üçgen oksijensiz solunum olacak. Kare sonucunda ise besin tamamen parçalandığı için, yani suya kadar parçalandığı için bu oksijenli solunum, bu oksijensiz solunum, bu da solunumun kendisi tanımı. Dolayısıyla cevap daire solunum, üçgen oksijensiz solunum, kare oksijenli solunum olacak. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Sayfa üç yüz otuz iki soru beşteyiz arkadaşlar. Aras oksijen döngüsünün önemini göstermek için şekildeki düzeneği hazırlıyor. Öğretmeni bu düzenek ile amacına ulaşamayacağını söylüyor. Aras amacına ulaşmak için düzeneğinde nasıl bir değişiklik yapmalıdır? Evet, bir fanusa oksijenli solunum yapan kelebeği koymuş. Diğer fanusa fotosentez yapan bitkiyi koymuş. Fakat eğer biz oksijen döngüsünü göstereceksek bitkinin ürettiği oksijeni kelebeğin alması lazım. Kelebeğin oluşturduğu karbondioksit de bitki fotosentez için alması lazım. Dolayısıyla bunları aynı aynı yere koyacağız ve ikisi beraber mutlu mutlu yaşayacaklar. Ee, sonuç olarak eğer oksijen döngüsünü göstereceksem ne yapacağım? Bitki ile kelebeği aynı fanusun içine koymam gerekiyor. O yüzden cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak arkadaşlar. Soru altıdayız arkadaşlar. Plastiklerin geri dönüşümü ile ilgili elde edilen enerji tasarrufları tabloda verilmiştir. Eğer bir plastiği yakarsan, yakarak değerlendirirsen otuz iki gigajouleluk, otuz iki küsür gigajouleluk bir tonundan enerji tasarrufu oluyor. Ama yeniden kullanıma yönelik geri dönüşüm ile değerlendirildiğinde enerji tasarrufu, tasarrufu sıfır oluyor. Şimdi bu tablodaki bilgiye göre hangileri doğru söylemiş? Plastiklerin kullanımına yönelik geri dönüşüm esnasında enerji tasarrufu yoktur. Evet, tabloya göre bu doğrudur. Peki biz geri dönüştürmeyelim mi? Şimdi sadece enerji tasarrufu için geri dönüştürmüyoruz ki çevre kirliliğini azaltmak için de, çevrede yığılmasını önlemek için de şey yapıyoruz arkadaşlar, geri dönüşüm yapıyoruz. Yani e, hani Gözde tablodaki bilgiyi doğru söylemiş, doğru gözlemlemiş. Gözde'ninkine doğru diyeceğiz. Peki Yaman'a bakalım.
Plastiklerin geri dönüşüm için toplanmasına gerek yoktur diyor. İşte bu yanlış olur arkadaşlar. Çünkü biz sadece enerji tasarrufu için geri dönüşüm yapmıyoruz. Çevre kirlenmesin diye de yapıyoruz. Defne demiş plastikler yakıldığı zaman da enerji tasarrufu sağlamaz diyor. Hayır, tasarruf sağlandığını görüyoruz yakılmada. Dolayısıyla Defne de yanlış söylemiş. O yüzden cevabımız yalnız Gözde olacak arkadaşlar. A şıkkı olacak. Soru yedi arkadaşlar. Ortam şartları aynı olan bir çevrede farklı türden iki ayrı bitki bulunmaktadır. Bu bitkilerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Evet, ikisi bitki olduğuna göre ışık yardımıyla su ve karbondioksit gibi molekülleri kullanarak fotosentez yaparlar. Doğru. Fotosentez sonucu farklı ürünler üretirler. Arkadaşlar ilk başta bütün üretici canlılar glikoz üretir. Yani temel besin olan glikoz üretir arkadaşlar. Yani farklı ürünler değil. Daha sonra mineralleri ekleyerek kendine has meyve dönüştürür ama sonuçta temel olarak bu meyvelerin içinde de işte temel karbonhidrat vardır yani. Ee, dolayısıyla buna yanlış diyeceğiz. İkisi ilk başta glikoz üretiyor çünkü. Aynı ürünü üretiyor. üç. Sadece P bitkisi yapay ışıkta fotosentez yapabilir. Hayır arkadaşlar, yani yeterince şiddetli olursa bütün bitkiler yapay ışıkta fotosentez yapar. O yüzden cevabımız Adana oluyor. Soru sekiz. Enes ve Orhan bitkilerin fotosentez ve solunum yapma durumları ile ilgili aşağıdaki bilgileri veriyorlar. Enes ve Orhan'ın verdiği bilgilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Enes demiş ki bitkiler karanlıkta sadece solunum, aydınlıkta ise sadece fotosentez yaparlar. Şimdi karanlıkta sadece solunum doğru. Ama aydınlıkta sadece fotosentez yanlış. Solunum, bütün canlılar her an solunum yapar arkadaşlar. Her an bütün canlılar, evet, her an solunum yapar. Bunu unutmayalım. Çünkü canlının her an enerjiye ihtiyacı vardır. O yüzden bütün canlılar her an solunum yapar. Dolayısıyla burada Enes yanlış söylemiş. Aydınlıkta sadece fotosentez yaparlar derken yanlış söylemiş. Orhan'a gelelim. Bitkiler aydınlıkta ve karanlıkta hem fotosentez hem solunum yaparlar. Solunum için doğru, her an yapar ama fotosentez için yanlış bir bilgi. Karanlıkta fotosentez yapmaz. Çünkü Orhan'ın dediği de yanlış. Dolayısıyla her ikisinin bilgisi de yanlış oluyor arkadaşlar. Cevap Adana oluyor. Evet. E, karma test birimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi yeni nesil soru içeren karma test altı ve yediye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, karma test altı sayfa üç yüz kırk bir soru birden başlıyoruz. Direkt karma test altıya geçtik yeni nesil soru çözmek için arkadaşlar. Özdeş saksı bitkileri ve aynı türe ait solunum hızları eşit kelebeklerle K L M düzenekleri hazırlanıyor. Bu düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar tamamen kontrollü deney mantığına göre düşünüyoruz. Neyin etkisini merak ediyorsak onu farklı kılmışız. O bağımsız değişkendir.
Buna göre sorumuzu çözeceğiz. A. Fotosentez için suyun gerekli olduğunu ispatlamak istiyorsam her şey aynı, suyun farklı olduğu iki düzeneye bakacağım. K ve L'ye baktığımızda evet her şey aynı, ışık var, bitkiler, kelebek var, aynı tür. Fakat K'da nemli toprak, L'de kuru toprak var. Dolayısıyla suyun gerekli olduğunu K ve L düzeneklerinin bitkilerinin gelişim durumlarını kıyaslayarak gösterebilirim. O yüzden A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Bize yanlış olanı soruyor. B. K ve M düzeneklerine baktığımızda bitkilerin gelişim durumları kıyaslanarak fotosentez için ışığın gerekli olduğu ispatlanabilir. O zaman K ve M'de sadece ışık farklı olmalı. Bakıyoruz her şey aynı. İkisinde de nemli toprak var fakat birisi ışıkta birisi karanlıkta. Dolayısıyla ışığın etkisini gözlemleyebiliriz. Bağımsız değişken ışık doğru. C. L düzeneği güneş ışığı yerine lamba ile aydınlatırsa. Tamam, L'ye lamba vurduk. Ya, yani yapay ışık vurduk diyelim. Lamba vurduk. Lamba ışığı. Fakat her bu iki K ile L'nin her şeyi aynı. Sadece ışık, birisi güneş ışığı, doğal ışık, birisi lamba ışığı, yapay ışık olursa olur. Fakat sadece ışık farklı değil. Bir de L'ye su vermemişiz arkadaşlar. İki tane bağımsız değişken olmaz. Burada yapay ışıkta fotosentezin gerçekleştirebileceğini gösteremeyiz. Çünkü bir kere kuru toprağa yapay ışık vurmuştuk. Burada fotosentez olmaz ki. Kuru, yani su olmadığı için olmaz. O yüzden C şıkkı yanlış. D'ye bakalım. M düzeneğinden kelebeği çıkarıp karbondioksit varlığında bulunan kireç suyu koyulursa bitkilerin solunum yaptığı ispatlanabilir. Yani diyor ki buradan kelebeği çıkardık, buraya kireç suyunu koyduk. E bu kireç suyu bulanırsa bu bitkinin karbondioksit verdiğini, dolayısıyla bitkinin solunum yaptığını bize ispatlar. Işık olmadığı için zaten fotosentez yapmayacaktır. Dolayısıyla doğrudur arkadaşlar. D şıkkı da doğru. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet, soru ikideyiz arkadaşlar. Bir antilop ağaç gövdesini saran sarmaşık ile beslenmekteyken bir aslan ona yaklaşıyor. Bir süre sonra aslan antilopu yakalayarak öldürüp onunla besleniyor. Aslan karnını doyurduktan sonra ortamdan uzaklaşıyor. Antiloptan geriye kalanlar ise ayrıştırıcılar tarafından parçalanmak üzere toprağın üstünde bekleniyor. Pardon, bekliyor diyor. Buna göre bu yaşam alanında gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sarmaşık ve ağaçlar yaşam alanındaki üretici canlılar olup antilop birinci dereceden tüketicidir. Doğru, zaten bunu biliyoruz. Bitkiler üreticidir. O yüzden antilop da ilk bitkiyle, üreticiyle beslendiği için birinci dereceden tüketici olur. Antilopun sarmaşığı aslanın antilopu yemesi fotosentez sonucu üretilen besinin besin zinciri boyunca tüketicilere geçer bilgisini destekler. Evet. Yani evet, üretilen besin, üreticinin ürettiği besini antilopa, antiloptan da aslana geçiyor. Besin zincirinde evet tüketicilere geçer bilgisini destekler. Doğru. C. Yaşadıkları sürece antilop ve aslan hücresel solunum ile atmosfere karbondioksit vererek karbon döngüsünde yer alırlar. Doğru. Evet, solunum sonucu canlıların dışarıya verdiği karbondioksit karbon döngüsünde vardır. D. Antilop kalıntılarının ayrıştırıcılarla parçalanması sadece azot döngüsüne katkı sağlar. Yanlış arkadaşlar. Hem azot döngüsüne katkı sağlar, hem karbon döngüsüne katkı sağlar. Oksijen döngüsüne katkı sağlar.
Dolayısıyla cevabımız e, ne olacak? Diyarbakır olacak. Evet arkadaşlar, soru üçteyiz. Ne yeni nesil sorumuz ve çok harika bir soru arkadaşlar. Küresel ısınmayı ve sera etkisini özetleyen, her yönüyle çerçevesini çizen çok güzel bir soru. Evet, yer küreye ulaşan güneş ışınlarının bir kısmı yer küre tarafından soğurulurken çok büyük bir kısmı yer küre tarafından yansıtılır. Yansıyan bu enerjinin bir kısmı atmosferden geçerek uzaya kaçarken bir kısmı ise atmosferde bulunan sera gazları tarafından tutulur ve yeryüzüne geri yansıtılır. Bu olaya sera etkisi denir. Emir sera gazları ile ilgili yaptığı araştırma sonucunda aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. Birinci bilgi, eğer sera gazları atmosferde olmasaydı günümüzde yer küre ortalama on beş derece olan hava sıcaklığı otuz üç derece daha düşük olacaktı. Dolayısıyla yeryüzünün sıcaklığı eksi on sekiz derece civarında olacağından canlı yaşamına imkan tanımayacaktı. İkinci bilgi, atmosferde artan sera gazları atmosferin daha fazla ısı tutmasını ve yeryüzünün gereğinden fazla ısınmasını sağlayarak küresel ısınmaya sebep olur. Evet, iki bilgi birbiriyle çelişiyor gibi görünüyor arkadaşlar ama bakalım ne çıkacak. Emir ulaştığı bilgilerin birbiriyle çeliştiğini ve bilgilerden bir tanesinin yanlış olduğunu düşünüyor. Halbuki öyle değil arkadaşlar. Birinci bilgide e, sera gazlarının olması gerekenden az ya da hiç olmamasında ne yaşanacağı, ikinci bilgide ise olması gerekenden çok fazla olduğunda neler yaşanacağı ki günümüzde bunu yaşıyoruz söylüyor. Yani aslında sera gazlar hiç olmaması da iyi değil, fazla olması da iyi değil. Normal düzeyde olması gerekli arkadaşlar. Bu iki bilgi de aslında onu destekliyor. Dolayısıyla bu iki bilgi doğrudur. Birbiriyle çelişmiyor. Dolayısıyla Emir'in düşüncesi doğru değildir. O yüzden Emir'in düşüncesi yanlıştır. Peki neden yanlıştır? Sera gazların bazı mevsimlerde havanın çok ısınmasını, bazı mevsimlerde havanın normal sıcakta kalmasını mı sağlar? Hayır. Bu zaten mevsimlerin oluşumunun sebebini biliyoruz. Yani mevsimlerin oluşumu bu sera gazları ilgisi değil. Peki Emir'in düşüncesi neden yanlıştır? D şıkkına bakalım. Sera gazlarının atmosferdeki doğal oranlarının korunması durumunda yeryüzü canlı yaşamına uygun olur. Da, doğal oranından sapması aşırı soğumaya veya aşırı ısınmaya sebep olur. Doğal oranından çok fazla olması aşırı ısınmaya, doğal oranının altında olması da aşırı soğumaya sebep olur. D şıkkı bilgimizi destekliyor. Dolayısıyla cevabımız D olacak. Evet arkadaşlar, karma test altının soru dörtündeyiz, sayfa üç yüz kırk iki ve yine harika bir soruyla karşı karşıyayız. Tam kafayı kullanmayı gerektiren bir soru. Evet, buna göre hangi bireyin ekolojik ayak izi azalmamıştır diyor ve ekolojik ayak izini tanımlıyor. Tek bir bireyin ekosistemler üzerindeki etkilerini ölçmek amacıyla ekolojik ayak izi yöntemi geliştirilmiştir. Ekolojik ayak izi bireyin tükettiği doğal kaynakların yeniden üretimi, oluşan atıkların geri dönüşümü için ne kadar hava ve suya ihtiyaç duyulduğunu hesaplayan bilimsel bir ölçü, ölçüttür. Hava ve suya ihtiyaç ne kadar fazlaysa ekolojik ayak izi o kadar büyür. Erdem Bey her hafta uçak ile seyahat ediyor. Ezgi cep telefonu şarj aletini sürekli prizde takılı unutuyor. Uğur Bey iş yerine her gün kendi otomobiliyle Bey'le gidiyor. Sude Hanım marketten sürekli paketlenmiş sebze meyve alıyor. Bu bireyler yaptıkları faaliyetlerde bazı değişiklikler yapıyor. Buna göre hangi bireyin ekolojik ayak izi azalmamıştır diyor. Şimdi şıklara bakalım. Erdem Bey seyahatlerinde otobüsü tercih ederse evet uçak daha fazla yakıt yakar. Bu Erdem Bey'in ekolojik ayak izini azaltır. Ezgi cep telefonu şarj olunca şarj aletini prizden çıkararak enerji tasarrufu sağlıyor önceki duruma göre. Bu da ekolojik ayak izini azaltır. Şimdi Uğur Bey iş yerine kendi otomobille giderken yanına bir arkadaşını daha alıyorsa o arkadaşının enerji sarfiyatı azalır. O arkadaşının ekolojik ayak izi azalır. Halbuki Uğur Bey yine otomobille gidiyor. Yani Uğur Bey açısından baktığımızda ekolojik ayak izini azaltacak bir durum yok C şıkkında arkadaşlar. O yüzden cevap C oluyor. D'ye bakalım. Sude Hanım pazardan yerel olarak üretilmiş meyve sebze alıyor. Peki paketlenmiş meyve sebzenin paketi içinde ne var? Bir e, çevrenin kirlenmesi, bir kaynakların kullanılması var. Dolayısıyla evet bu şekilde Sude Hanım'ın da doğa, e, ekolojik ayak izi azalır ama Uğur Bey'inki azalması. Bu Uğur Bey'in yaptığı davranış doğaya katkıda bulunur. Ama yanına aldığı arkadaşının ekolojik ayak izini azaltıyor. Uğur Bey'inkini azaltmıyor. O yüzden cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı oluyor. Karma test yediye geçtik arkadaşlar. Sayfa üç yüz kırk üç. Yeni nesil sorumuz. Karma test yedinin birinci sorusu. Özdeş fanuslar ve farklı kelebek türleriyle şekildeki düzenekler hazırlanıyor. K kelebeğinin olduğu fanusa sulanmış saksı bitkisi, L kelebeğinin olduğu fanusa karbondioksit varlığında bulunan kireç suyu konuluyor. Bu düzeneklerle ilgili olarak. Şimdi birinci fanusa baktığımızda işte üretici bitki var. Ne olacak? Oksijen üretecek. Kelebek oksijeni alıp oksijenli solunumla karbondioksit dışarı verecek. Bu bitki dışarı verdiği karbondioksiti kelebekten alıp ne yapacak? Fotosentezde kullanacak. Evet. Birinci fanusta dolayısıyla karbon döngüsünün bir kısmı gerçekleşir. Doğru olur arkadaşlar. Anlattığımız sebepten dolayı. İkinci fanusta önce L kelebeği ölür. Şimdi nasıl olur? İkinci fanusun hikayesine bakalım arkadaşlar. Kireç suyunun karbondioksiti tuttuğunu biliyoruz. Şimdi bu fanusun içinde az veya çok oksijen gazı var. Dolayısıyla bu kelebek bu oksijen gazını alıyor. Dışarıya karbondioksit veriyor. Dışarıya karbondioksit verdiği gibi bu karbondioksit hemen burada kireç suyunu bulandırıyor. Bu işlem burada fanustaki oksijen bitene kadar sürüyor. Fanustaki oksijen bittikten sonra buradaki kelebek ölecek. Halbuki fanustaki oksijen bitene kadar bu kireç suyu bir sürü kelebeğin verdiği karbondioksitten dolayı bir sürü karbondioksit yapısına katıp bulanmıştır. Yani dolayısıyla kireç suyu önce bulanacak, sonra kelebek ölecek. Burada ne demiş? Önce L kelebeği ölür, sonra kireç suyu bulanır demiş. O yüzden iki yanlış olur. üç. İkinci fanusa sulanmamış saksı bitkisi konursa L kelebeği daha uzun süre yaşar. Şimdi buraya da bitki koyarsak biz diyelim, farz edelim. Hem sulanmamış diyor arkadaşlar. Sulanmadı, sulanmadığı zaman bu bitki fotosentez yapmayacak. Artı fotosentez için su gerekli, su yok. İkincisi karbondioksit gerekli. Buradaki kireç suyundan dolayı ortamda bu kireç suyu hiç karbondioksit bırakmayacak. Hepsini yakalayacak. Dolayısıyla bu bitki fotosentez yapmayacağı için oksijen üretmeyecek. Fotosentez için su gerekli, karbondioksit gerekli. İkisi de yok ortamda.
Dolayısıyla L kelebeği e, o, bitkimiz e, oksijen üretmediği için L kelebeği daha uzun süre yaşamayacak. O yüzden üç de yanlış, cevabımız Adana olacak. Evet, soru ikideyiz. Çok güzel bilgilendirici bir soru. Fotosentezin farklı renkteki ışıklarda hızının farklı olduğu nasıl ispatlanmış? İşte aslında ispatlayan bilim adamını ve nasıl bir deneyle bunu ispatladığını bize anlatıyor. Alman biyolog Theodor Engelmann bin sekiz yüz seksen üçte suda yaşayan bazı bakterilerin oksijen miktarı yüksek olan bölgelerde kümelendiklerine ilişkin gözlemler yapmış daha önce. Yani oksijenin çok olduğu yerde oksijenli solunum yapan bakteriler yoğunlaşıyor. Engelmann prizmadan geçen bir ışığın farklı dalga boylarına, renklerine ayrıldığını biliyordu. Işığın hangi dalga boyunun fotosentez için en iyi olduğunu belirlemek için bir düzenek hazırladı. Lam üzerine bir damla su içine ipliksi bir tatlı su algini uzunlamasına yerleştirdi. Yani fotosentez yapan bir su algi. Daha sonra su damlacının içerisine oksijen seven bakterileri konumlandırdı. Prizma kullanarak beyaz ışığı kendisini oluşturan renklere ayırdı. Dolayısıyla şurada işte o ipliksi fotosentez yapan canlı buraya da farklı, yani prizmadan geçen ışığı yansıtmış ve mikroskop altında yaptığı gözlemlerde mavi ışığın olduğu ve kırmızı ışığın olduğu yerlerde bakterilerin çok biriktiğini ve bu gözlemin sonucunda da bakteri yani fotosentezin mavi ve kırmızı ışıkta iyi olduğunu, yeşil ışıkta bakın en az sayıda bakteri var, yeşil ışıkta da en yavaş olduğunu ispatladı bu şekilde. E buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Oksijen seven bakteriler en fazla fotosentez yapılan bölgelerde kümelenmiştir. Evet, çünkü oralarda oksijen daha çok üretilecek. B. Karbonhidrat, karbon, e, kloroplastların soğurdukları renkler fotosentezinin belirlenmesinde etkilidir. Evet, yani farklı renklerde fotosentezi farklı oluyor. Görüyoruz bakterilerin farklı miktarda kümelenmelerinden. C şıkkı mor ve kırmızı renkler fotosentez sonucu diğer renklerden daha fazla oksijen üretmiş ki bu bakteriler mor ve kırmızıda yığılmış. Doğru. D. Bir çiftçi ürün verimini artırmak istiyorsa geceleri serasını yeşil ışıkla değil, yeşil ışıkta fotosentez en yavaş. Mavi veya kırmızı ışıkta olacak değil mi arkadaşlar? Mor, mavi veya özellikle mor ve kırmızı ışıkta aydınlatırsa verim artar. Çünkü oralarda fotosentez hızlı. Fotosentez hızı çok olacak ki e, meyveleri, ürünleri, besinleri daha kolay üretsin. Dolayısıyla D şıkkı yanlış oluyor. Bu çıkarımı, D'deki çıkarımı yapamıyoruz. Cevabımız D. Evet, soru üçteyiz arkadaşlar. E, geri dönüşümle ilgili bir sorumuz. Bu firma ile ilgili çıkarımlardan hangileri yapılır? Peki firmaya bakalım. Bir firma Yeşil Çatılar adını verdiği projeyle binaların tepesini bitki örtüsüyle kaplıyor. Yeşil çatılar yağan yağmurun yaklaşık yüzde seksenini tutarak yağmur suyunun tahliyesini sağlayan sistemleri rahatlatıyor ve bu bas, su baskını riskini düşürüyor. Çatıdaki toprak ve bitki tabakasının tuttuğu su zamanla buharlaşarak havayı serinletiyor ve nemi artırıyor. Ayrıca çatıdaki bitkiler havadaki karbondioksit oranını ve tozu azaltıyor.
Bu firma ile ilgili olarak sürdürülebilir kalkınmayı destekleyen bir çalışma yapıyor. Evet, yani biz ne kadar alanları yeşillendirirsek arkadaşlar, evet, çevreyi o kadar e, çevreye katkıda bulunuruz. Sürdürülebilir kalkınmaya desteklemiş oluruz. İkinci öncüle baktığımızda su ve karbon döngüsüne katkıda bulunan projeler tasarlıyor. Evet. Çünkü o fotos, bitkinin fotosenteziyle karbon döngüsüne bir katkı, artı suyu tutması, ondan sonra buharlaştırması. İki için doğru söyleriz. Peki üç, projelerinde katı atıkların kaynağında ayrıştırılmasına yönelik önlemler alınıyor. Şimdi burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani işte plastiği ayrı, camı ayrı bir yere toplama ile ilgili hiçbir şey yok. Dolayısıyla yani üç, üçü çıkaramayız. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Bursa olur arkadaşlar. Soru dörtteyiz arkadaşlar. Bir dergide aşağıdaki haber yer almaktadır. Bu haberde bahsedilen beslenme ilişkisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir ülke kurtların nesli tükenmekte olan türler listesinden çıkararak tekrar avlanılmasına izin vermiştir. Kurtların avlanılarak öldürülmesinin geyik sayısının, geyiklerin sayısının artmasına sebep olacağından ve bu durumun oksijen kaynağı kavak ve söğüt ağaçlarının yok olmasına neden olabileceğinden endişe edilmektedir. Hangisi yanlıştır diyor. Av yasağının kalkmasıyla geyiklerin üzerinde av olma baskısı azalır. Evet, kurtları öldürürsek geyiklerin av olma baskısı azalacaktır. A şıkkı doğrudur. Bunun için. B. Biyolojik birikim ikinci tüketici olan kurtlarda en fazladır. Evet, bu üç canlı türünden işte söğüt, kavak, geyik ve kurtlardan biyolojik birikim en fazla kurtlarda olur. Besin zincirinin en üstündeki canlıda olur bu en fazla arkadaşlar. Dolayısıyla besin piramidindeki en üstündeki canlı. Ayrıştırıcıları burada ayır, ayrı düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü her basamakta ayrıştırıcı var. C. Kurtların sayısının azalması sadece geyiklerin sayısını etkilemiştir. Bu yanlış zaten. O görüyoruz arkadaşlar. Şimdi kurt azalırsa evet geyik artacak. Geyiklerin artmasıyla da üretici işte söğüt, kavak ağaçları azalacak. Çünkü daha çok geyik bunlarla daha çok beslenecek. Dolayısıyla cevap C gibi görünüyor. D'ye bakalım. Kavak ve söğüt ağacı yapısında klorofil olan canlılardır. Bu da doğru. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, son sorumuzdayız. Türkiye'de başlatılan sıfır atık kampanyası ile ilgili olarak internet sitesinde aşağıdaki tanım verilmiştir. Sıfır atık tanımında altını çizili ifadenin kastettiği aşağıdakilerden hangisidir? Sıfır atık israfın önlenmesini, kaynakların daha verimli kullanılmasını, oluşan atık miktarının azaltılmasını, etkin toplama sisteminin kurulmasını, atıkların geri dönüştürülmesini kapsayan atık önleme yaklaşımı olarak tanımlanan bir hedeftir. Sıfır atık tanımında altı çizili ifadenin kastettiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar geri dönüşümde en önemli basamak neydi arkadaşlar? Kaynağından ayırma. Yani o çöpün, o atığın oluştuğu kaynak işte. O, o kaynağından bunları ayrı ayrı mesela atıklara, yerlere ayırıyoruz. Kaynağında ayrıştırma. Örneğin işte evsel atık olarak evlerimizde cam, plastik, kağıt, metal atıklarımız olabilir. Bunları ayrı çöplere koyarsak, ayrı ayrı e, muhafaza edersek o zaman bunların geri dönüşümü çok kolay olacaktır. Dolayısıyla atıklar en kısa sürede karışık bir şekilde toplanıp değil. Mesela B şıkkı değil, karışık toplanıp diyor. Ayrı, evet. Atıkların oluşturduğu yerde toplanıp geri dönüşümünü sağlayacak bir sistem. Oluşturduğu yerde toplanıp değil de ayrıştırma olacak. Atıkların toplanıp geri dönüşüm yerine geri kazanma öncelik verilen bir sistem. A şıkkına baktığımızda atıkların kaynağında ayrıştırılarak toplanıp her atığın değerlendirileceği bir sistem. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar altıncı ünitemizin de sorularını, soru çözümlerini bitirmiş olduk arkadaşlar. yedinci ünitemiz için, yani elektrik ünitemiz için konu anlatımlarımız, deneylerimiz, çok ilginç deneylerimiz arkadaşlar ve yine soru çözümlerimiz olacak. Bunları takip edebilmeniz için kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.